Şimdi biraz önce yine bir mesaj geldi. Kurdun başında yine bir şeyler var. Kurdun ölüsü bile tilkiye yetiyor. Şimdi oraya bir koyun koysaydım. Bakın şimdi korkudan dondu kaldı. Şaşırdı. Babaları gibi oyuncular. Tat kerataya bak. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz, ben iyiyim. İnşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi bu videomuzda kurdun başına bir fotokapan kurmuştuk. Ve gidip o fotokapanı söktüm arkadaşlar. Ve izlediğimde çok ilginç görüntüler gördüm. Tabi arkadaşlar bu fotokapanın şöyle bir özelliği de var. Anında bana mesaj atıyor. Ve arkadaşlar kurt ayakta olduğu için, yani dik bir şekilde fotokapanı kurduğum için kurdun başına gelen hayvanlar çok korktular. Sonra gidip arkadaşlar kurdu yere yatırdım. Tabi bunları video içerisinde göreceksiniz. Bu videoda kurdun doğadaki hiyerarşisini anlamış olacaksınız. Şimdi göreceksiniz, ölü kurdu bile görünce hayvanlar şoka giriyor. Korkak olanlar kaçıyorlar. Yani onun bile yanına yanaşamıyorlar ama sonradan tabii birkaç olay gelişti. Şimdi arkadaşlar o görüntüye geçelim. Bir kısmında arkadaşlar kurt ayakta, diğer kısmında da kurt yerdeyken çekilen görüntüler var. Şimdi onları geçip hep beraber inceleyelim. Bakın sol tarafta bir tane hayvan geliyor ve bu tilki arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bayağı bir uzaktan geçiyor. Hiç yanına kadar bile gelmiyor arkadaşlar. Çünkü korkuyor. Acaba kurt sağ mı değil mi diye bir temkinli davranıyor. 4 gün sonra aynı tilki geri dönüyor arkadaşlar. Geliyor ama bu sefer de bakın yine böyle etrafında dönüyor. Ama aradan 4 gün geçmiş. Artık demek ki yavaş yavaş kokular gelmiş olabilir. Bakın yine temkinli davranıyor. Bu sefer daha çok yaklaştı. Yani şu anda kurttan böyle bir hareket gelse var ya, tilki orada bayılır arkadaşlar korkudan. Yani bakın kurdun ölüsü bile tilkiye yetiyor. Şimdi oraya bir koyun koysaydım anında tilki gelir ya kulaklarını yerdi ya burnunu yerdi. Yerdi yani. Ama kurttan çok aşırı korkuyor. Bugün de yanaşamadı arkadaşlar. Bugün de yanaşamadan gidiyor. Belki de açtı yani. Yese yiyebilir. Yani bir köpek olsa onu yiyebilir aslında. Köpeklerin kulaklarını, burunlarını yiyor. Ama bakın buna yanaşamadı. Tilki bir gün sonra arkadaşlar yine geliyor. Yine bakıyor. Ama yine yanaşamıyor. Sonra bakın akşam yine geliyor. Yine temkinli ama. Yani kurttan yine bir tepki gelse tilki yine orada bayılabilir. Üzerinden bakın kaç, 5 gün geçti. Bakın yine gelip kurdun yanına yanaşamıyor. Yine kurttan korkuyor şu anda. Bir de kurdun ağzı da açıldı ya arkadaşlar. Böyle yumuşadığı için tilkinin korkusu iyice arttı. Yine yanaşamadı bugün de. Tilkiden 2 gün sonra köyümüzde bir köpek geliyor arkadaşlar. Bu köpek normalde kuyruğu sırtında dolaşan bir köpek. Ama kurdun burada kuyruğu alta indirmiş. Ve bana öyle geliyor ki köpek tırsıyor yani. Zaten hele kurt ayakta olsa bu köpek hiç yanaşmazdı. Ama normalde bu köpek kuyruğu sürekli sırtında.
Köpek şu anda kurdun canlı olup olmadığını anlamaya çalışıyor arkadaşlar. Yani bu köpek yine iyi yaklaştı. Biraz sonra göreceğiniz dondu kaldı orada hayvan. Ama bakın bu yanına kadar geldi. Ama bu da yani çekiniyor. Yani bu da anlamaya çalışıyor ama bu yani kurttan bir tepki gelse köpek kaçacak gibi duruyor. Yani iyice tırsmaya başladı yavaş yavaş. Şimdi ölü olup olmadığını anlamaya çalışıyor. Köpek iyice kuyruğu indirdi. Yani tedirgin oldu. Kurt orada bir kuyruğunu sallasa. Bakın arkadaşlar köpek tedirgin oldu. Ve gidiyor. Bakın şimdi korkudan dondu kaldı. Şaşırdı. Bu da köyümüzden gelen bir köpek arkadaşlar. Kurt köpeği. Yani bakın kurda 20-30 metre kala köpek şoka girmiş. Bir adım atmıyor. Kafayı indiriyor kaldırıyor ama bir adım buraya gelemiyor. Çünkü korkuyor arkadaşlar. Bakın kurdun kokusundan bile korkuyor. Ben orada kurdu sürükleyip getirmiştim oraya. Orada kokusu var. Ondan bile çekiniyor yani. Kurttan korkan köpek de böyle arkadaşlar. Kurdu görünce böyle put gibi durur. Ve şoka girer. Bakın bu daha demin gelen köyümüzdeki köpek yine iyi yanına kadar geldi. Bu korkudan bir adım bile atmıyor arkadaşlar. O kadar ki korkuyor yani. Yani bu video bence fotokapan yakaladığı en güzel video oldu. Buradan kurttan korkan köpeği de görebildik yani. Nasıl tepki verdiğini. Hayvan yani bir adım atamadı buraya. Zaten fotokapan bir dakikalık video çekmiş. 9 günün ardından tilki kurdun başına geri dönüyor. Bu sefer korkusunu atlatmış. Korkusunu yenmiş. Ve artık arkadaşlar yavaş yavaş kurdun dediğim gibi burnundan kulaklarından yemeye başladı. Bakın yani aç olmasına rağmen buraya gelmesi tam 9 gün aldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kurdun ölüsü bile birçok hayvanı korkutmaya yetti. Bunlar içinde köpekler vardı, tilkiler vardı ama kurt gelmedi, kurt ve domuz. Şu anda fotokapan yine kurdun başında, yine görüntüler geliyor ara ara. Ama benim beklediklerim kurtlar kurdun başına gelince ne yapacaklar ya da domuzlar kurdun başına gelince ne yapacaklar? Onları çekebilmek. Bu videomuzda arkadaşlar korkak köpeği gördük ve tilkinin ne kadar zeki olduğunu gördük. Ve ne kadar da kurttan korktuğunu gördük. Çünkü kış aylarında kurtlar tilkileri parçalayıp yiyorlar arkadaşlar. Tilkileri, köpekleri yani eline ne geçerse yiyorlar. O yüzden böyle köpekler ve tilkiler bu kadar korkuyor ama diğer kurtlar buranın başına gelince ne yapacaklar? Onu ben de çok merakla bekliyorum ve fotokapanı oradan almayacağım. Orada kalsın. Arkadaşlar bazen mesaj geldiği zaman da drone'la kurdun oraya gidip bakıyorum. Şimdi biraz önce yine mesaj geldi. Kurdun başında yine bir şeyler var. Yani burayı hiç aksatmıyorum. Her mesaj geldiğinde gerek yürüyerek gerek de drone ile geliyorum buraya.
Bakın yine kurdun başında bir şeyler var. Foto kapan yine tetiklendi yani. Burada bir tane karga varmış. Kargaya bile tetikleniyor arkadaşlar. Kötü yönde bu. Kurt yine orada duruyor. İşte bu kargaların bu çığlıklarına başına kurtlar da gelebilir. Ara ara böyle çevreye bakıyorum. Kurtlar falan gelmiş mi diye gelmemiş mi diye. Yani sürekli buralar kontrolüm altında. Şimdi arkadaşlar süt ve yalı karıştırdım. Buraya koyarım. Monika bunları yesin. Sabahları böyle veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Monika yemeğini bitirdi ve hala yemek istiyor kerata. Ama biraz daha yerse herhalde çatlayacak. Karnı bayağı... Nereye götürüyorsun kızım? <laughs> Tabağını da çok seviyor arkadaşlar. Tabağı olmadan yaşayamıyor. Göbeğe bak göbeğe. Hala da yemek istiyor. Hadi hadi git hadi git. Çok boğazlı bir köpek olacak ya. Arkadaşlar Masum'un iki tane yavrusu oldu. Bunlar küçük masumlar. Bunlar ikizler arkadaşlar. Bir dişi bir erkek. Şu bizden taraf olan dişi, diğeri erkek. Bunların annesi arkadaşlar yerli kara keçi. Babalar da Mahsun Halep keçisi yani. O yüzden yavrular melez oluyorlar. Bu melez yavrular daha verimli oluyor arkadaşlar. Bizim buraya daha adapte oluyorlar. Yani et konusunda bunlar çok iyi oluyor. Bayağı büyüyüp etleniyorlar. Ve çok sevimli oluyor bu kerata. Sütleri de normal keçiye göre daha fazla oluyor. Şimdi bunlar bir hafta önce falan oldular. Oo, Monika Hanım da gelmiş. Daha demin yemeğini yedi kerata. Keyfi yerine geldi. Monika, bunlara iyi bak. Yazın bunlarla dolaşacaksın. Sürüyor tarayacaksın beraber. Bakalım bunların adlarını ne koyalım. Bir tane daha var bunlara benzeyen siyah. Bunun adını Zeytin koyduk. Ama bunların adını ne koyacağımızı bilmiyoruz. Bu aynı Masum'a benziyor. Bu erkek arkadaşlar. Diğeri dişi. Sanki dişi daha mı büyük gibi? Babaları gibi oyuncular. Tat kerataya bak. Çok yaman oluyor arkadaşlar Masum'un yavruları. Bilmiyorum artık tabi babası Masum olduğu için mi değil mi bilmiyorum ama bu erkek çok meraklı. Biraz da yaklaş Monika'ya.
Tabii sonuçta arkadaşlar babası Mahsun olduğu için yavrular biraz yaramaz oluyorlar. İnsana da çok yakın oluyorlar. Bunların bir sene büyük abisi Çeto var. O da çok mesela insana yakın. Karlar da bayağı bir erimeye başladı arkadaşlar. Her yerden geliyor. Buralar hep çamur olacak. Çatıların suları buralara geliyor. Monika Hanım şimdiden bunları gözetliyor arkadaşlar. Artık Monika'ya da bir tabi tecrübe olsun. Yani dişi çok sakin ama erkek aynı Mahsun. Hiç durmuyor. Monika biraz önce yemeğini yedi güzelce. Şimdi uzanıyor arkadaşlar. Sütünü içti. Ama dişi hiç hareketli değil. Dişi ağır abi çıktı. Yalnız şu erkek herhalde yaman olacak arkadaşlar. Çok araştırmacı. Yavaş yavaş bunu da arkadaşlar koyun keçi sevgisini aşılıyoruz. Murka, Murka. Hadi kurt geldi kızım hadi. <laughs> Yazın böyle olacak arkadaşlar. Nasıl izliyor onları? Ya bunlar kim ya? Mahsun'un ufak yavruları. Dişi aynı heykel gibi duruyor. Yalnız erkek çok hareketli. Murka'nın da gözü hep bunların üzerinde. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Murka. Murka.